Ben Ayson Karabak. Şu anda Kocaali'de Hatunoğulları çiftliğindeyim. Burada kurban için e, kesim başladı. İsterseniz birlikte bir keşfedelim. Bak buradan bir görelim. Bakın şurada insanlar kurbanlarını burada kesiyor. Burada da kahvaltı sofrası var. Burada da kahvaltı sofrasında böyle hazırlıklar yapılmış. Pişidir. Ee, her şey hazır değil mi hocam?
Elhamdülillah.
Yani ne güzel yeşillerin arasında manzara güzel değil mi hocam?
Elhamdülillah.
He. Evet böyle.
Nimetleri.
Değil mi nimetler?
Saymakla bil- bitmez.
Harikasın, harikasın. Ondan sonra çayımız da burada. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Çay böyle güzel demlendi mi?
Demlendi abi.
Şifa gibi gelecek mi?
Evet Allah.
Harika.
Şifa.
Bu, bu arada da et de hazırlanıyor mu abi? Pişiyor mu? Evet şimdi böyle gidelim. Abi söyleme sahip olmasın, Karslıdır. Yani Hamit kardeşim işini biliyor. Hayvanların da dilinden anlayan bir yer. Şöyle güzel bir ortam hazırlamış. Beyler selamünaleyküm, hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsın hocam, iyi misin? Ne var ne yok?
İyi abi, hoş geldin. Nasılsın abi?
İşler güzel değil mi? Tesisler güzel. Harika. Evet. Bak burada parçalanmalar. Burada parçalanmalar. Abi çok sosyete olmuş. Her şey modern. Değil mi?
Modern modern. Güzel çok.
Harika.
Aksiyon kamerası abi.
He? Evet.
Aksiyon kamerası.
Bayramın mübarek olsun yakışıklı.
Abi sizin de.
Nedir kurban bayramı? Yani mar tamam marketten almak mı, böyle gelip kesmek mi?
Milli görevimizi yerine getiriyoruz. Böyle kesmek çok güzeldir.
Bravo. Bunu kestiğin zaman bravo.
Bunu da duygu yaşamak lazım yani bu olayı.
Bravo.
Geçmişlerimiz, büyüklerimizden böyle gördük.
Ve devam et böyle de.
Ha, Allah yolunda iyi güzel güzel şeyler bunlar yani.
Bravo. Evet. Yakışıklı kurban kesen adam kendisini bir yıl içerisinde sigorta ettiğini biliyor musun?
Evet.
Değil mi?
Biliyorum.
Rabbim tarafından kazasız belasız bir yıl.
Aynen. Hayırlı olmasını diliyoruz abi.
Yani bir yılı garantiledin.
Ama bir de diyor ki fakir fukarada doyuracağınız diyor ama.
Tabii.
Hep kendini yemeyeceksin diyor yani.
Tabii.
Niye kesiyor burada önemli olan?
Evet.
Fakire fukara faydalı olması için yani.
Aynen öyle.
Rabbim kestiğimiz kurbanları nasip. Kabul etsin inşallah.
Amin. İnşallah devamını sen.
Şöyle İnşallah, inşallah. Tekrarlı devamlı.
Harikasın. Harikasın. Yengen bir şey diyecek misin? Bayan gözüyle. Her şey güzel, tertemiz.
Demeyeceğim, tertemiz, mükemmel. Biz geçen sene de aynı burada kestik.
Gelsin.
Memnun kaldığımız için biz tekrardan işte bu sene de yine şey yaptık. Buradan sonra devamını e, istiyoruz yani devamını
Çok güzel.
Güzel yani çok güzel.
diliyorum. Çok güzel.
Tabii.
Uğraşmadan tencereye konacak şekilde, dolaba girecek şekilde.
Evet. Evet. O zaman abi Hamit kardeşim için ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Allah sağlık uzun ömürler versin.
İşi, işi iyi yapın.
İşi bilen bir adam.
Harika.
İşini bilen adam. İşini yapan adam. Bir de yani
Abi Ayson kanalı.
Ayson kanalı çok iyi, memnun oldum.
<laughs> Bakirköy'den Haber Gazetesi.
bir de fakir fukaranın yardımcı olan insan.
Çok güzel.
Tabii. Abi kahvaltı yaptın mı?
Yaptık abi böyle.
Nasıl, nasıl pişimiz?
Kahvaltı yaptık, süper.
Ya anlatamam ki ya.
Anlatamazsın.
Onu Boğaz'da şey İstanbul'da yiyemezsin o parayı abi.
Ama abi süpersin.
Bin liraya yiyemezsin onu kahvaltı. Bin liraya yiyemezsin.
Onu yengem hazırlamış abi ya.
Eline sağlık, eline sağlık. Çok güzel.
Evet, evet. Yani Hamid'in arkasında bir şey var. Bir dağ var.
Zaten bir başarılı bir insan arkasında hanımı vardır. Eşi zaten eğer başa, şey, yardımcı olmuyorsa ondan hayır yani.
Tabii Hamid'inki hikaye ya. Arkadaki önemli.
Ha, evet.
Arkadaki önemli.
Her başarılı insan arkasında bir eşi vardır yani. Evet.
Kesinlikle.
Allah ona da şifalar versin, uzun ömürler versin
Amin, amin.
Amin.
Sağlık uzun ömürler versin.
eşine de.
Amin. Amin. Şöyle gideyim abi. Hoş bulduk ablam. Bayramınız mübarek olsun.
Baba sen neredesin?
Bayramınız mübarek olsun. Hesap içindeyiz şu anda.
Hoş geldin. Hoş geldin sayın gazeteci kardeşim.
Geç kaldın geç.
Abi e, özellikle dedim hani et met de pişer de şey oruç açarım.
Ya çekime et yok.
Oruç açarım yani, oruçluyum.
Evet, Allah kabul etsin. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Sefalar geldin.
Ben bir dolaşayım o zaman izin verirsen.
Buyurun.
Sağ olun.
Ne demek?
Evet, şu anda burada parçalanıyor, bölünüyor ve terazi de şaşmıyor. Adaletli değil mi? Harika. Adile. Evet ustalar kolay gelsin. Ustam kolay gelsin. Eline ne güzel yakışmış ya. Ben o böyle bir kesemedim ya. Hocam kolay gelsin hocam. Bunu yine böyle bir şimdi böyle hemen bir kızartılsa değil mi bu?
Evet.
Harika olur değil mi?
Olur da işte bunlar beceremiyorlar.
Beceremiyorlar değil mi? Beyler hayırlı olsun. Kolay gelsin. Bayramınız mübarek olsun. Dikkatli olun. Kaza maza olmasın. Geleceğim abi. Abi kolay gelsin. Kolay gelsin. Kurban bayramımız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Aman dikkatli. Kazasız belasız işini bitirin inşallah.
Amin.
Ne güzel et ya değil mi? Tam böyle kalbe, kalbin dostu.
Maşallah. Diyorsun ya.
Kalbin antibiyotiği.
Evet, kalbin dostu. Gerçekten de öyle.
Çevirme sana sonra.
Ha, bir saniye.
İnşallah bir an önce bundan da böyle bir iftar açma şansımız olsun değil mi?
İnşallah.
İnşallah Allah'ım şimdiden tutulan oruçları kabul etsin inşallah.
Nasip olsun, niyet. Niyet edeyim de. He inşallah.
Abi. Kes abi.
Harikasınız ya. Vallahi helal olsun ya. Bravo. Dikkat edin.
Evet, böyle hayvanlar buradan alınıyor. Buradan teker teker alınıyor. Buradan ayaklarına bağlanıp yukarı asıldıktan sonra çok güzel şekilde kesilip ortaya çıkıyor.